Sorun çözücüye hoş geldiniz arkadaşlar. yetmişinci testteyiz. Konumuz olasılık. Hangileri doğrudur demiş. Örnek uzay on ikidir. on iki eleman olduğu için örnek uzay on ikidir. Tek sayı gelmesiyle çift sayı gelmesi olayı ayrık olaydır. Bunlar ayrık olaylardır. Yani tek sayı gelmesi çift sayı gelmesini engellemez. Bu da doğru. Bir eleman seçiminde asal ve çift sayı olması imkansızdır. Asal ve çift sayı iki var arkadaşlar. iki de bu kümede olduğu için imkansız bir olay değil. Gerçekleşebilecek bir olay. Cevabımız bir iki. Hangileri doğrudur? Zar havaya atıldı. altı tane elemanı vardır. birden altıya kadar. Bu doğru. Asal sayı gelmesi. Neler var asal sayılar birden altıya kadar? iki, üç, beş. üç bölü örnek uzayımda altı. üç bölü altı bir bölü ikidir. Bu da doğru. Tek sayı gelme bir bölü iki. Tek sayı bir, üç, beş var. üç bölü altıdan bir bölü iki olması gerekiyordu. Bu yanlış. bir, iki. İki madeni para havaya atılıyor. Yani neler olabilir? Tura tura, tura yazı, yazı tura, yazı yazı. Örnek uzay iki elemanlıdır. Örnek uzayımız dört tane. Bu gitti. Birleri atın. Birinin yazı, birinin, diğerinin tura gelme. Yani şu ve şu. iki bölü dört, o da bir bölü ikidir zaten. iki de olacak. En az bir tura gelme ihtimali. Bir tura, bir tura. En az bir dediği için bunu da kabul edebiliriz. üç tane istenen durum. dört tane de toplam durum. üç bölü dört. Cevabımız iki, üç. Bir zar rastgele iki kez havaya atılıyor. İlk atışta iki gelme olasılığı bir bölü altı. İkinci atışta üç gelme olasılığı bir bölü altı. Toplam bir bölü otuz altı. Şimdi bunları kümelere benzer çözebilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle A, B ve evrensel küme. Şimdi A bir bölü üçmüş. Burası bir bölü üç. B iki bölü üç. Burası iki bölü beş. Şurası bir bölü beşmiş. Şimdi B'nin toplamı iki bölü beş olduğu için şu B'nin dışında kalan, yani sadece B'ye özel kısım bir bölü beştir. Toplam yine iki bölü beş oldu. Burası bir bölü üç ise bir bölü üçten bir bölü beşi çıkartıp şurayı bulabilirsiniz. bir bölü üçten bir bölü beşi çıkartırsak iki bölü on beş yapacak. Burası da A'nın kendine ait bölümü. A birleşim B sekiz bölü on beştir. Toplarsak bunları iki bölü beş, iki bölü on beş daha toplayacağız. Şu altı bölü on beş toplarsak sekiz bölü on beş. Bu doğru. A'nın B'den farkı iki bölü on beştir. Bunu bulduk zaten. B'nin A'dan farkı bir bölü beş. Bunu da bulduk. bir bölü bir, iki ve üç. Bir madeni para rastgele ard arda üç kez havaya atılıyor. İlk iki atışta yazı, yani yazı gelme olasılığı bir bölü iki. Diğerinde de yazı gelme olasılığı bir bölü iki. Üçüncü atışta tura yine bir bölü iki, bir bölü sekiz.
Bunu da yine aynı şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar kümelerden. Şöyle evrensel küme. Bu A, bu B. A bir bölü beşmiş. B'nin dışı iki bölü üç. A birleşim B de iki bölü beş. Şimdi şurası iki bölü beş. A bir bölü beş. A bir bölü beş ise burası bir bölü beş ise burası bir bölü beş kalıyor buna. Toplamları iki bölü beş olduğu için. B'nin dışı iki bölü üçmüş. Yani şu kısımla bir bölü beşin toplamı o zaman bize ne verecek? Örnek uzayımızı verecek. B'nin dışı iki bölü üç. O zaman B'ye ne kaldı? B'nin dışı iki bölü üç ise B'ye bir bölü üç kalmadı mı? B'nin dışı iki bölü üç ise. E, B'nin şu kısmı bir bölü beşti. A kesişim B. Bu ikisinin toplamı bir bölü üç ise bir bölü üçten bir bölü beşi çıkartırsam ben A kesişim B'yi bulurum. O da iki bölü on beş olacak. dört kırmızı beş yeşil bilye bulunan bir torbadan ard arda çekilen iki bilyeden birincinin kırmızı, ikincinin yeşil. Kırmızı gelme olasılığı dört tane var. Toplam elemanım dokuz. Birincisi kırmızı geldi. İkinci yeşil. Artık yeşil beş eleman var. Torbada da bir tanesini çektiğim için sekiz eleman kaldı. beş bölü sekiz. Bunlar sadeleşti. iki, beş bölü on sekiz. Üst üste gelen sayıların toplamının altı olma olasılığı. Şimdi bir zar atıldığı zaman altı olma olasılığı nedir? Nasıl olabilir? bir beş gelir. iki dört gelir. üç üç gelir. dört iki gelir. beş bir gelir. Değil mi? Başka bir ihtimal var mı? altı olabilme ihtimali bu şekilde olabilir. O zaman cevabımız beş tane alternatifim var. Ama toplamda böyle ikili otuz altı tane eleman var. Zar atmada örnek iki zar atmada örnek uzayım otuz altı. Yani bir bir, bir iki, bir üç, bir dört, bir beş, bir altı. bir bir ile altı eleman oluşturuyorsam altı tane eleman var. otuz altı eleman oluştururum. Cevabım da beş bölü otuz altı olur. Şimdi Engin hedefi vurma bir bölü altı, Hakan'ın dört bölü dokuzmuş. Birer atış sonunda hedefin en az bir kez vurulma. O zaman nasıl istiyorum? X'i de vurabilir. bir bölü altı çarpı dört bölü dokuz. En az bir kere vurulmuş olur, hatta iki defa. Mesela Engin vurur bir bölü altı olasılıkla. Bu vuramaz. dört bölü dokuz vuruyorsa beş bölü dokuz vuramıyor demektir. Şimdi bu vurdu, bu vurmadı. Şimdi tam tersini yapalım. Bu vuramasın. Bu da vursun. En az bir kez vurulma olasılığı budur arkadaşlar. dört artı beş artı yirmi bölü paydamda elli dört, yirmi beş, yirmi dokuz.
Bir çift zar düz bir zemine atılıyor. Üst üste gelen sayıların çarpımının tek sayı. Tek sayı nasıl oluşabilir? Tek çarpı tekle tek sayı elde edebilirim. Bir zar atıldığı zaman tek sayı gelme olasılığı bir, üç ve beş var. Tek sayı. Toplam örnek uzayımda altı, üç bölü altı çarpı yine üç bölü altı. Bunlar bir bölü ikidir. bir bölü iki çarpı bir bölü iki, bir bölü dört. O zaman bir zar atıldığında çarpımlarının tek sayı gelme olasılığı bir bölü dört. üç yüzüne C yazdık. iki yüzüne A, bir yüzüne de M yazdık. üç kez arka arka havaya atılıyor. Can harflerinin gelme. C harfinin gelme olasılığı ne? üç bölü toplam altı. Sonra A'nın gelme iki bölü altı. Sonra N'nin gelme. A ve bu M olacak herhalde. bir bölü altı. O da nedir? Ee, şu ikisi altı yapıyor. bir bölü otuz altı. Diğer testte görüşmek üzere arkadaşlar.